Çok kötüyüz, felaketiz, hiçbir şey bilmiyorum. Bu kadar keyifsiz bir Beşiktaş sezonu izlemedim. Beşiktaş'ı çok seviyoruz fakat bunların hiçbirini hak etmiyoruz. Ne sahada oyun var ne saha kenarında teknik direktör denen hoca var. Bence acilen, yani hoca değişmesi lazım diyemiyorum ama gerçekten hocanın en azından kafasının değişmesi lazım. Eğer Beşiktaş'a çalışmak istemiyorsan, Beşiktaş'ta olmak istemiyorsan teşekkür et, ben yapamıyorum de geçen seferki gibi. Çünkü neyden dolayı böyle oluyor? Çünkü Sergen zaten en son gittiğinde ben yapamıyorum dedin ve bıraktın. Zaten yapılamayan bir takımla tekrar gelmen de hataydı. Bunu, bu hatayı sürükleyenler sağ olsunlar bizim en başımızda. Beşiktaş ne olacak? Ben bilemiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazın. Camia kenetlenecek diyorlar. Yani bu futbolla kenetlenemez. Artık hayırlısı diyelim. İnşallah bir gün değil her gün Beşiktaş diyoruz. Fakat biraz da yüzümüz gülsün.